Dem bu demdir, dem bu dem. Mesele yaşama sanatıdır. Gökyüzünde değil, yeryüzünde. O Kur'an'ı gökyüzünde değil, aramızda anlamaktır. O Resulü, o Nebi'yi, o ruhu, varlığı bizim yaşantımızda ona şahit olabilmektir. O Kur'an dediğimiz olgunun o ayetleri neden, niçin, nasıl, hangi şartta geldiğini onu kendi sadrında neşrolurken, hayatın içinde yaşarken yakalama meselesidir. Zaman ve mekanın kalktığı, aynı noktaya bastığı, basanların o bastıkları hal üzere gerçekte o ayet niçin, hangi şart üzere gelmiştir? Ancak onlarda parlayan bir nura dönüşecektir. Onlar mushaf okuyucusu, sayfaların okuyucusu olmaktan çıkarak kendi aynesinde kendisi bir kurulan olarak o an içre o Kur'an varlığını tefekkür ederek o yaşamın içerisinde bunları fark edecektir. Kendi yaşadıklarıyla idrak ederek, bir başkasından naklederek duyulan değildir. En büyük şehadet hali, kelime-i şehadet, kendi sadrından neşr olacak o kelam, sen de ona şahit olanlardan olacaksın. O olgular, o yaşam sende yaşam bulacak ki, sende yaşam bulana sen de şahit olarak iman edeceksin.